Kayalarla beraber tabii. Ya biliyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
on bin lira emekli maaşı alan bir emekli kardeşim benim. Çorum'da da açtır, Çankırı'da da açtır, Edirne'de de açtır. Ama şimdi buradan Sayın Erdoğan'a ve emekli kardeşlerime sesleniyorum. Bunu çok söylediğim için benimle dalga geçildi. Anlatacak bir şey yok, habire emekli konuşuyor diye. Ama bugün emeklilerin durumundan daha önemli Türkiye'nin içinde ne var ki? Sayın Erdoğan, her şey iki dudağının arasında. Bu gece karar versen yarın uygulanır. Bir, bütün en düşük emekli maaşını, en düşük emekli maaşını asgari ücret kadar yapacaksın. İki, on bir bin lira seyyanen zam vereceksin ve bayram ikramiyesini yedi bin liraya çıkaracaksın. Eğer yapmıyorsan emekli kardeşlerimin oylarına talibim ve buradan söz veriyorum. Bu hakkınızı söke söke alacağım ben. O partiye oy verme nedenin Allah rızası için şuculuktan buculuktan olmasın. De ki önce bana, sonra Çorum'a, sonra milletime ne faydası var? Yoksa tepelerde itiş kakış, arkalarda ince saz. Onun için çırak çıkan milletimiz oluyor. O nedenle milletin baş tacı edilebilmesi için, seçmenin veli nimet olması için bize güç verirseniz ben de üzerime düşen milletin avukatı olma görevini yerine getiririm.
Kendilerine sağlık, sıhhat ve afiyet nasip eyle ya Rab. Ölmüşlerimize rahmet eyle, şehitlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.